Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda güzeller güzeli, muhteşem oyuncumuz, çok güzel oyunculardan olan Ebru Şahin'den yepyeni görüntüler geldi. Başarılı ve güzel muhteşem oyuncumuz Ebru Şahin'in tatilden olan yepyeni rengarenk görüntülerini sizler için YouTube kanalımda video halinde sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, videomu beğendiyseniz kanalımı izlemeyi ve bildirim butonuna basmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar olsun. Yeni videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.